Tekrardan merhaba arkadaşlar, Durum Havası kanalına hoş geldiniz. Bugün sabah güncellemesiyle karşınızdayım. Bugün tarih sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Ee, şöyle beklenen kar yağışı ne zaman gelecek, ee, nerelere yağacak, yağarsa ne kadar tutacak, hangi şeylere yağacak? Bugün bunları tartışacağız sizlerle beraber ve e, size güzel haberlerim var. Beklenen kar yağışı arkadaşlar artık geliyor. Ee, buna artık kesin gözüyle bakabiliriz çünkü sıcak hava dalgasının etkisi kırılıyor ve soğuk hava dalgası e, gelecek arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta size ilk başta sıcaklık haritasından göstermek istiyorum bunu. Bakın arkadaşlar şu an bir gelmesini bekliyorum tabii. Bu arada bugün e, Wixars dışında Ventusky'yi de kullanacağım. Bakacağım oradan da. Bakın Türkiye burası gördüğünüz gibi ve şu an biz e, sıcak hava dalgasının etkisindeyiz. Yani aynen etkisindeyiz. Hatta biraz daha sıcak günler bizi bekliyor arkadaşlar. Bakın cumartesi yani yarın ve pazar günü gerçekten havalar bayağı ısınacak. Bunu söyleyebilirim yani on beş derece kadar çıkacak. Ama hiç üzülmeyin çünkü bakın hemen ardından on üçünde görüyor musunuz? Bakın şu soğuk hava dalgasını görüyor musunuz? Nasıl giriş yapıyor Trakya kısmından. Bakın gidiyor. Bakın bayağı yani eksi on, eksi on beşlere kadar İstanbul dahil düşecek arkadaşlar. Bakın yani kendiniz görebilirsiniz. Hatta evet eğer inanılmaz. Evet bunu ben bu arada arkadaşlar sizle beraber gidiyorum. Sizin yani video çekmeden önce bakmamıştım. Bu mor renkli şey eğer yurdun e, şeyine girerse, Karadeniz kısmından girerse, bu sistem buradan girerse havalar eksi yirmiye kadar düşecek arkadaşlar. Bu sistem umarım girer. Dün bu arada arkadaşlar bakabilirsiniz videoma. Bu sistem daha yukarıdaydı. Yani giriş yapmıyordu, böyle teğet geçiyordu. Ama şu an net bir şekilde görüyorum ki Karadeniz kısmından giriyor. Hatta İstanbul'u bayağı etkisi altına alıyor. Ankara'yı aynı şekilde etkisi altına alıyor. Diğer e, bakın şehirlerde de hani her ne kadar şu an bu mor sistem e, gelmesi de bakın bu koyu lacivert taraf da çok soğuk arkadaşlar. Eksi on, eksi on beşe kadar tüm neredeyse e, Türkiye'nin etkisini altına alacak diyebiliriz. Bu, bu gerçekten çok iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü bakın bu soğuk sistemi niye söylüyorum? Çünkü hemen tekrar şeye e, girmek istiyorum. Yağış haritasına bakın. Bu ilk yarın yani hafta sonu gelecek olan sistem e, normal yağmur şeklinde olacak arkadaşlar. Çünkü havalar dediğim gibi o kadar soğuk olmuyor. Fakat bakın bir sonraki gelen sistemle beraber artık İstanbul, Kocaeli, İzmir, Bursa, Yalova yani Ankara. Hatta çoğu Türkiye'nin çoğu iç bölgeleri bakın sadece oralar değil. Ço- çoğu iç bölgeleri arkadaşlar kar yağışını alıyor. Yani beklenen kar arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Yani o kuraklık olacak diyen insanlar artık e, şunu gösterebilirsiniz. Kuraklık arkadaşlar olmuyor. Yani tabii biraz geç kaldı bu yağışlar ama artık olmuyor gördüğünüz gibi.
Görüyor musunuz? Bakın tüm Karadeniz, İstanbul dahil arkadaşlar karalıyor. Yani bunlar güzel, güzel görüntü arkadaşlar bakın. Ve e, sonlara doğru bir sistem daha geliyor, giriş yapıyor. E, tam batı kısmından, gene Trakya kısmından. Yani demek istediğim arkadaşlar bol bol karlı günler bizi bekliyor. E, yeni güncellemelerle alakalı haberdar olmak için arkadaşlar lütfen e, kanala abone olalım ve videoyu beğenelim. Ne kadar ins- e, ne kadar kişi kar yağışını istiyor, ne kadar insan kar yağışını istiyor merak ediyorum. Kar yağmasını isteyenler lütfen e, like at like atsın ve like atarak bunu göstersin. Şimdi arkadaşlar Ventasky'ye girdik. Bakın şu an havalar gördüğünüz gibi biraz sıcak. İstanbul on sekiz dereceye kadar çıkmış. Ankara aynı şekilde on derece, on iki dereceye doğru e, çıkmış. Zaten Ege bölgesi de öyle. Doğu bölgelerimiz yine istisna olarak, yani istisna değil aslında normal olarak e, normal kışını yaşıyor diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada biraz hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın, biraz işim var. Umarım anlayabiliyorsunuzdur. E, yorumlarda belirtirsiniz eğer anlamadığınız bir şey varsa. Yani normalde tabii böyle konuşmuyorum da. Neyse hemen <laughs> devam edelim. Adana bu arada yirmi iki derece, yirmi üç derece. Bakın arkadaşlar hemen tarihi on beşe alalım. Bakın eksi üç, eksi her yer çok soğuyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Her yer bir anda çok soğuyor. Ayın on altısında eksi üç. Bakın Ankara en fazla eksi dört, eksi üç derece arkadaşlar. İstanbul'da öyle. En fazla bir iki derece. Hemen kara bakalım, kara örtüsüne. Evet arkadaşlar İstanbul'da kar, kar var. Ankara'da var. Ankara'da on santime kadar çıkıyor. Ee, bakın Sakarya otuz beş santime kadar çıkıyor. Yani Kocaeli'nde öyle. Şu İstanbul'da şu an sıfır yazdığına bakmayın arkadaşlar. Bakın şunlar yani şu şuranın zaten bir on santim on üç santim olması demek veya şuranın aynı şekilde. Ya bu tabii ki de bu karların buraya geleceğinin göstergesidir. Yani zaten akşama doğru veya yarın e, tekrar video, video çektiğimde görürsünüz. İstanbul'da da bu karı verecekler yani belli. Hatta var yani. Var. Yavaştan vermişler. Buraya kesinlikle İstanbul'a kesin gelecek. Ankara'ya zaten arkadaşlar bakın on santim hatta daha da e, artacağını düşünüyorum. Kesin çıkacak. Bakın görüyor musunuz? Yani ayın on beşi, on altısı, on yedi hep kar var. on dördünde bakalım. on dördünde de arkadaşlar kar yağıyor ama çok değil. Dediğim gibi arkadaşlar bu sistem ayın on üçünden sonra giriyor. Fakat dediğim gibi e, güncellemeler olabilir. Siz gene de benim e, video attığımda görürsünüz. Yani eğer güncelleme olduysa ben hemen video atacağım arkadaşlar. O yüzden haberdar olmak için kanala abone olalım. Onun dışında arkadaşlar e, Türkiye'ye bir özellikle bakmak istiyorum bu sefer. Bu Avrupa haritasını bilerek gösterdim çünkü Avrupa'da arkadaşlar bakın. Yani bu sistemin nereden giriş yaptığı çok önemli arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Yani ilk şu, ilk şu yağışlar biraz kar olsaydı çok daha iyi olurdu ama yani her şey olabilir. Hiç beklenmedik şeyler olabilir. Şu e, şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar bir dakika. Heh, Türkiye alalım. Sadece Türkiye'ye bir de son kez bakalım.
Ee, yani bir Wixars'ın buglanmadığı kalmıştı ya. <laughs> Sağlık olsun abi, ne, ne diyelim. Arkadaşlar uygulamayı bozduk. Olabilir böyle şeyler. Teşekkür ederim. Öyle arkadaşlar, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yani e, istekleriniz varsa belirtin. Karlar geliyor. Yorumlar kısmına ne zaman hangi şehirde neler yağacak sorun bana. Ben hepsini tek tek cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Şu, şu görüntü süper görüntü arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.